Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır video çekmiyoruz. Bugün Mahmut'la dedik bir vs atalım. Hoş geldin Mamo.
Hoş bulduk, bakalım kim kim alıyor.
Çıksana oğlum. Hop. Abi. Bayağıdır girmiyoruz.
Ben hiç girmiyorum hatta.
Bir Mahmut hep ders çalışıyordu çünkü. Dersten kafayı kaldırmadığı için.
Hiç akıllı çocuğum biliyor musun?
Ay, Deagle mı aldın bir de sen?
Ben şu an arkadaşlar ben lisesinde okuyorum.
<laughs>
<laughs>
Sen liseye ne zaman geçtin lan?
Üniversiteye geçtim.
<laughs> Direkt mi aldılar seni? Ben de mesela birinci anaokulunu okumadım. Uf.
Orada aldığını nereden biliyorsun?
Flick shot, flick shot.
Çetin nasıl çıktı mı?
<laughs> Sese bak.
Adam Adam mı diyor?
Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenin.
Benim kanala bir abone olun.
Mahmut'un kanalını altta bulamazsınız. Neredesin, üstte misin?
Üstteyim, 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 üstteyim.
No scope oynuyorum, no scope.
Üstteyim, üstteyim ben.
No scope. Geri zekalısın.
Baba Allah.
No scope benim.
Baksana desensiz bir SS. Desensiz.
Videoyu ayarlamak için çok uğraştık arkadaşlar. Ben format falan attım bilgisayara. O yüzden ayarlar falan sıfırlandığı için yarım saattir OBS'yi ayarlamaya çalışıyoruz. Gördüm seni bu arada. Ooo, körken. <laughs> Ben çok iyi bir oyuncuyum. Sen çok kötü bir oyuncusun. Aramızdaki tek fark bu.
Ne dedin anlamadım.
Anlasaydım. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar ben Mahmut'a küsüm ama
Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Aman tanrım. Siktir geri zekalı. Nereden biliyorsun beni orada? Gözükmüyor.
kanka rastgele attım vallahi diyor.
Ama rastgele atacağım birader gel. Gel gel.
<laughs> Oğlum harbiden ben çok iyi oynuyorum ya. Mamo. Şöyle sis için no scope vursam bir de seni.
Mesela kim nasıl ben vurma.
Oo! <laughs> Çıkacağım mı kanka? Kanka. Ağlama tamam. Kimse atamadı mıydı sana oradan no scope?
Bak oğlum.
<laughs> Ne almış bir de M2. Ne gel. <laughs> Ben alayım bakalım onu.
Sen bittin lan sen.
Evet arkadaşlar, daha çok Mamo'yu ağlatma videoları gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenin.
Bak bunun Ege'ni başlattırma. Bırak lan şunu.
Ne kadar başlatır mı? <laughs> Bu arada arkadaşlar Mahmut büyüdü dün. Dün büyüdü. AK oynayacağım lan ben sana.
Ya.
Noskop mu? Tamam hadi AWP'yi aldım. Ağlama sen yeter ki. Hop 1-7. Hop 2-7.
İki tane vuruş yaptı. İkisi de tuttu. Ben bir vuruş yaptım, bir tanesi tuttu.
3 vuruş yaptım yalnız. <laughs>
İki vuruş yaptın salak. Ne iki vuruş?
Videoda izlersin hacı.
Birader bakalım.
Noskop mu?
Yok. No scope tabii mal. Bak oğlum o ne?
AWP.
Bok AWP.
Salak <laughs> videoda izlersin.
Taradın lan.
Salak AWP taramalı değil. Bu kadar da ağlama olmaz ama. Yorumlara yazın Mahmut ne kadar veletsin falan.
Vur beni. Vur. Götümden vur. Vur. Sinan.
Mahmut ne kadar ağlaksın falan yazabilirsiniz.
Senin. Hatta 360 60.
Büyü de gel yazabilirsiniz. Her şey serbest. Küfür yazmayın ama anası bacısı var.
Arkadaşlar noob burada yazın.
Skora bakarlarsa
Skor belli etmez birader.
<laughs> skor belli etmez. Bu arada kaçta bitiyor? 20'de mi?
No scope. Normalde 20 görürüz.
Tamam, noskop gel. Neredesin? Aha.
Siz hiç vurayım da görsün.
Neredesin?
Bak oğlum. 70 ben vurdum ben sana.
Parası da yok lan çocuğun. <laughs> SSG ile geziyor.
Tamam.
Bu arada Mamo dedi gel ağlatırım ben seni falan. Videoyu da aç sonra bakarsın ağlarsın falan dedim. Bu videoda bakarak ağlayacak kişi kendini belli etti şu anda. Siz de gördünüz.
Niye Deagle çekiyorsun?
<laughs> Sen niye avuk çekiyorsun?
<laughs> Sen niye Deagle çekiyor?
<laughs> Sen avuk çektiğin için.
Ben o nereden biliyorum? Ben o aldığımı nereden biliyorum?
Kanka ben hileyim. Sol üstte yazıyor benim.
Harbi nasıl?
Mahmut Bey şey aldı diyor.
Sen tamam.
AWP mi hadi?
Aa, yanıltıcı bomba almış.
Evet, kendime flash attım. Noskop mu?
Hı hı.
Neredesin?
Bilmiyorum, sen neredesin?
Pitteyim. Pitte olduğumu nereden biliyorsun? Çabuk söyle.
Neyini? Pitte mi? <laughs> Yerinde söyleyeyim gerizekalı.
Kafama attım o.
Önce bana yalan falan atmaya mı çalışıyor? Vurdu.
<laughs> Pitteydim oğlum.
Bak o noskopuna başlayacağım. Ne açtın lan sen?
Noskop açtım. Hadi SSC alayım hadi. Fakirlere şey yapmak bize şeydir. Deagle gel lan Deagle. Deagle da al. Gel gel Deagle gel.
Deagle'la alırım bak.
Ananı.
Ben ne dedim birader, Deagle'la alırım.
Gel bakalım bir daha Deagle.
<laughs> Gel bir dakika. Allah Allah. Geleyim.
Gel gel Deagle gel. Ama ağlama sonra.
Gel gel. Oğlum ben ağlamam ya.
Hilesin hile. Hileci Mahmut yazabilirsiniz yoruma. Geri zekalısı.
Ben ne dedim Deagle'la beni al. Beni al. DHS'ydin herhalde sanırsam. Öyle duydum. Bakayım. Oo, tam boynundan
Hadi taramalı bir şey al.
taramalı bir şey. Taramalı bir şey aldım. Çok güzel taramalı bir şey aldım.
Ama auto sniper alma.
Tamam.
Auto sniper.
Kanka var ya, çok geç dedin onu otomatik. <laughs> Neyse almıyorum.
Mamo. Ölüm fermanını imzaladın şu an. O taramalı değil. O sniper. Bak yine auto sniper almıştır bu kesin.
Ya değiştirdim sen öyle şey yapma diye. Hı.
Yedin mi?
Ya yemedim. Sen yedin mi?
Ben yemem. Oh! Oh man!
Anca taras şey tamam, anca taras.
Oh man. Bak bak yine bunu almış. Ben aldım bakalım bu sefer. Ne yapacağım?
<laughs> Bırak onu.
Ben bıraktım ama sen de almayacaksın. Hadi bıraktım. Al.
Gerizekalı. <laughs> Çok geç dedin ama bak yine aldım o.
Kanka ben çatıya attım.
Ya bok çatıya attı.
<laughs> Çatıya çıktım, geri aldım oğlum, merdiven dayanıp. İzle videoda.
Tamam Deagle. Deagle ya.
Tam gel Deagle.
Bomba bomba almayacağım. Gaz. Bomba falan sal.
Ama taramalı alma.
Direkt dümdüz çık geri zekalı.
Harbiden Deagle almış lan.
Nasıl silah atıyor? Ne o? AK mi?
<laughs> Yok lan oto. Deagle bu saatten sonra yasaklanmıştır. 20'de bitiyor dedik. Bak video kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş video.
Bana ne oğlum?
10 dakika.
Hayır ben Deagle istiyorum, yasaklanmadı.
10 dakika olmuş video.
Boş yapma.
Ben AK'ye geliyorum. Ağla.
Ne oldu? Deagle'da ağlıyorsun herhalde.
Aynen aynen.
Ağlıyorsun. Geri zekalı.
<laughs> Havada molotofa da sıkıyor mu?
33 vurma. Ya oğlum ne oldu? Korktun herhalde.
Ben çok
Deagle'da kapıyı korktu hemen. An velet. Ne haber?
<laughs>
Seni velet seni.
Bak şu an yaptık onu. Geri zekalısı.
Geri zekalı seni. Adam olacaksın öyle.
Bak 3 dediğimde çıkalım. İkimiz aynı anda çıkalım. 3 deyince.
Sinirlendirdin beni.
Tamam mı? Aynı anda çıkalım.
3 dediğimizde tamam güzel.
Da ben diyeceğim. Sen erken çıkıyorsun çünkü.
Erken çıkmam birader. Sen 3 deyince çık.
Dur duvarın yanında.
Tamam durdum duvarın yanında.
3.
2 1 saysa ama.
Çıkmadın. 3, 2, 1, 0.
Oğlum 3 de bırak.
1, 2, 3. <laughs>
Zekalı. Yani ne kadar bak veletsin işte. Korkaksın oğlum.
One tap, no scope.
Korkaksın.
No scope kafadan sis içi vurdum.
Zekalı.
Herkes gördü. 3 dediğimde çık.
Tamam 3 deyince çıkacağım.
Ama komple oyundan çık.
Nasıl?
Oyunu falan sil.
Kolunu gördüm. Kolunu.
Sil oyunu. Sen beceremiyorsun bu oyunu. Sil.
Sensin birader daha
Bu arada bir dahaki video Valek vs normal olsun mu? Sen Valek aç.
Ne?
Bir dahaki video Valek vs normal olsun. Sen Valek açarsın. Ben normal bir şekilde seni yenme videosu.
Niye? Niye?
Mahmut'u ağlattım videosu.
Niye?
Sen Valek'le bile beni alamayacağın için.
Tamam. Tamam.
Oh man.
Evet.
Birader gel bir dahakine.
20 olsun da bitsin hadi ya. Bak kaç dakika oldu? 12 dakika oldu. Ben bu internette nasıl atacağım ben bunu?
Neredesin Rıdvan Bey?
Burada. Refleks.
Ya! Ne yaparsınız yine? Ya abi yapma.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mahmut'un bir sıkıntısı oldu.
Çok büyük sıkıntı.
Spazm geçirdi abisi. <laughs>
Ben vurdum, ne ederim vurdum ya. Ya birader sen öldün, öldün ama.
Alırsan biter. Almazsan bitmez.
Birader de bir elleri var. Ben bayağıdır oynamadım. Bu yerde bayağı hasta olduğunu öğrendik.
Hop.
Ne yapar?
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha çok böyle Mahmut'u ağlatma videoları gelmesi için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Bu bitmiyor. <laughs> Ben bana kardeş daha 20 olmadı. <laughs> Video uzatacağım daha olmadı.
Bu video uzamayacak. Evet arkadaşlar, videonun şu anda biraz mouse'u oynatırsanız ya da ekrana bir kere dokunursanız telefonları izleyenler için kırmızı tam sona gelmiş olur. Yani videoyu biraz 10 saniye bile ilerletemiyorsunuz şu an. Ve çünkü Valek'le vurdum ben. Valek troll videomuzun sonuna geldik. Mahmut Bey. Ben de Valek vardı.
Ha, geri zekalı mısın sen?
Videoda izler. <laughs> Bu mu yani tepki? Her gün yaşanan olaymış gibi.
Geri zekalı.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın değil mi ama? Bir de yorum da atın.
Atmayın, dislike atın. Geri zekalı yorumlara.
<laughs> Ne videosu gelmesini istiyorsanız yoruma da yazın. Bu videoyu da paylaşın ya da paylaşmayın, vazgeçtim.
Geri zekalı, bileğine güvenmiyor mu? Top yazın.
Şey diyecektim. <laughs> Bir de açıklamadan Mahmut'un kanalına böyle konuşmaya devam ederse bu videoda, yani video kapanana kadar açın, dislike atın bütün videolarına. Görüşürüz. Bye bye.
Dislike atın.